Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuz. Arkadaşlar yeni bir karakter daha açtım. Bir mega paket çıktı. Mega paketten bir sürü karakter açabildik. Ateşli kadını aldık abi. 69 gücünde. Şu anda şut yüzdesi 78, hepsinden iyi. Hadi bakalım şu anki sıralamamıza bakıyoruz. Profesyonellik 3'teyiz şu anda. Düşme bölgesinden yukarıya çıktık. 19. sıradayız. Hemen başlıyoruz. İnşallah Profesyonellik 2, 1 bakalım üst taraflarda neler olacak. Biliyorsunuz ben bu oyunu ücretsiz oynuyorum. Herhangi bir şeye para vermeden oynuyorum. Bunu bakalım başarabileceğiz mi? Çoğu oyuncu zaten ücretli oynuyor. Hadi başlayalım. Kim geldi? Öküzbaşı. Vay uyanı. Hop. Muskafa, Muskafa bu öküzbaşı değil. Muskafa. Muskafa. Vay pirana. İyi oyuncu. Hop çat. Resmini çekerim, resmini. Adamın bıyığını yolarım bak, ters yön yaptı. Vay kerkene. Seni pirana seni. Uzaktan kafayla vurdu. Kaleyi küçülttü ama ulan ne balık bir adamsın sen. Şöyle bir gol atabiliyor muyuz buna? Attım ulan, kendi kalesine attı be. <laughs> Seni kerkenesini. Kendi kalesine attı. Yıkıldı. Yıkıldı Mustafa. Bitiriyorum işini. Şimdi bitiriyorum onu. <laughs> Şimdi bitiriyorum. Biraz telaş yaptırayım. Vay pirana. Seni uyanık. Hop. Affetmem. Vesikalık çekerim. Mustafa. <laughs> Yıkıldı. Yıkıldı. Bu arkadaşı alın. Tedavi edin. Daha sonraki maçlarda gelsin. Gol mü? Son anda kurtardı. Şans. Ulan nereden vurdu be? Şimdi biraz da biz buna hile yapalım dedim. Dur bakalım. Çok güzel bir kafa vuruşu. Büyük top bastı ama maalesef. Şunu atabiliyor muyuz? Yıkılsın üstten ve gol. Ulan direğe çarptı be. Çok balıksın ama kurtulamadın Mustafa. Patates. Hop bir sıradan mı çıktık? Aynen 18. Güzel. Hemen bir oyuna daha geçelim. Bakalım kim geliyor. Elimizde neler var? Ateşli Kadının şut yüzdesi falan çok iyi arkadaşlar. Şu an elimdeki en iyi karakter diyebilirim size. İnşallah. Ruh avcısı açılacak bu arada. Daha var ama çok var ona. Pirana mısın?
Ulan be, geriye çekemedim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Resmini çektim. Anlayamadı. Gol nasıl oldu? Golün nasıl olduğunu çözemedi. <laughs> Gol mü? Ulan.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Ulan niye zıpladık be? Vay arkadaş be.
Maç şimdi 3-1. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Affetmem.
Çok top yağmuru geldi.
Affetmem. Seni pirana seni.
Ters yön.
Ters yön bastı.
Orta şut karışımı.
Kendi kalesine mi?
Her şeyi kurtarıyor.
Az kalsın ters yönde bizi patates edecekti.
Süper güçler.
Ama ah be, alttan yedik.
Gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali.
Affetmem. Ördek gibi zıplarsın.
Topu görmeden oynaması gerek. Direkleri dövüyor. Kayboldu.
Bak.
Kafayla şut çıkardı.
Hile hile hile. Nereye kadar oğlum? Al bakayım şunu. Vay kurna.
Gol, gol, top bile çift gol kullanıldı. Topu sektirerek atak başlatmak
Ah be, çift gol atamadık ama olsun.
Ateşli top basıldı. İyi vurdu.
Seni mahvedeceğim oğlum. Beni çok kızdırdın. Beni çok kızdırdın, seni mahvedeceğim. Bak şimdi bir ters yön basayım da aklın başına gelsin.
Şanssız direkten sekiyor. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozulmadı.
Hadi be.
Saniyeler ve gol. Tuşların yeri değişti.
Ulan nasıl bir balıksın sen ya? Ulan vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Ulan son anda verdik be.
Bu zor maç bitti.
Gel senle bir tane. Senle bir rövanş yapalım kardeş, sen böyle aldın yürüme hemen yani.
Önlerindeki diğer
Gel bakalım korkmadıysan. Aferin.
Rövanş isteği kabul edildi. Maç başlıyor.
Aferin Cankıl.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Ulan bir kafayla gol attırmadın bize be.
Gol, skor 1-0. Güzel çıkardı. Sürekli 90'ı görüyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Aşırtma yaptım, onu da yemedi be.
Şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Kafasındaki şeye güveniyor da.
Kaleye gönderdi. Ceza sahasına doğru.
Hadi be, zıplamayacaktım.
Golü engelledi.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Uzaktan atarım, uzaktan.
Klon toplar.
Klon top, klon top yemez reis.
Top alev aldı.
Ulan Alev. Aha.
Yukarıdan gol peşinde.
Ulan be, kurtarmıştık he.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafayla şut çıkardı. Oradan golü var.
Bak ya.
İşte gol.
Vay kurnaz.
İşte gol. Kafa vuruşu geldi. Gol mü?
Kendi kalesine.
Hayır. Hayır, direkten eşek yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
<laughs> Şimdi bir çift gol bastım.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor.
Hadi be, basamadım be.
Gol! Çift gol geliyor. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Gol, gol, gol.
Ulan ayarlayamadım be.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bunu da kurtardı. Adeta file kalesini kapattı.
Vur ulan işte artık.
Mükemmel savunma.
Hep balık balık ona gidiyorsun ya.
Mükemmel bir kafa golü. Sürekli 90'ı gör. Gol geldi.
Böyle bir balık olabilir mi ya?
Mükemmel bir son saniye golü. Son saniyeler. İyi vurursa gol olur. Direkt son ve son düdük.
Evet, kim geldi? Yeni lider al.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Hadi bakalım. Gel lan buraya.
Ve karşılaşma başladı.
Lider al.
Direkten döndü.
Vay kerkene.
Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol.
Affetmem, vesikalık alırım.
Ceza sahasına doğru bu kendi direğine çarptırıyor.
Son anda kurtardım he. Bak kurnaz.
2-1. Ceza sahasına doğru.
Oo.
3-1.
Bu iyi oyunculardan birine benziyor.
Süreye oynanmaya devam ediyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
İyi oyuncu ama biz de affetmeyiz yani reis.
Bu kadar. Şimdiden goller yağdı.
Ulan alttan attı be.
Fileleri havalandırdı. Oradan golü var. Tam 90'a taktı.
Yıkıldı yıkıldı.
Maç tekrar başladı.
Morali bozuldu.
İyi vurdu. İşte gol.
Alttan. Çok güzel bir gol oldu ama.
İşte gol. Yerden bir şut. Top ağlarla buluştu. Kafa vuruşu geldi.
Ulan bağlantısı bozuk herhalde.
TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Güzel şut. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Havadan vurdu.
Vay uyanı. Kaleye soktum.
Sonra gol, çift gol geliyor.
Gelemez.
Maçı yarıladık.
Ben atarım anca.
Allah'tan ikilik değil.
<laughs> Keş.
Bu fark kapanabilir.
Ulan zıplama be.
Fileleri havalandırdı. Buzladı. Mücadele mükemmel bir çekiş. Buzu tekmeyle kırdı. Gol, gol, gol. Beraberlik için baskı var. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı.
Vay uyanık.
Kafayla attı.
Çakal biliyor ha oyunu.
Goller çoğaldı. Ayağının içiyle vurdu. Şahane gol.
Hangisi top oğlum?
Neredeyse bütün Çift gol. Çift
Dur bakalım, bizde de var biraz hile. İbrahim.
golü üstten arıyor.
İbrahim.
Ters yön.
İbrahim. Dur bakalım, bizde de bir şeyler var. İbrahim.
Kafa topu 2'de harika bir çivi gibi çaktı.
Ulan alttan attı çakal.
Top buz oldu. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Artık son düdük bekleniyor.
Vay kurnaz. Uyanığı gördün mü taktiği? Vay pirana.
90 saniye ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Gel bakalım seninle oynayalım, gel. Bir rövanş yapalım, sen kurnaz bir arkadaşa benziyorsun. Gelmez ama. Topu havada dondurdu 5 saniye. Vay kurnaz. Gel lan korkmaz. Bak korktu. <laughs> Seni pirana seni. X'en Trench Kuç.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol çok hızlı geldi.
İlk ben vurdum baba.
Süper güçle öne geçip rakip düşünmeden golünü attı.
Vay uyanık, beni dondurursun he. Ulan seni patates edeceğim. Bak nasıl çaktım golü. Bomba attı.
Görünmezliği buldu sanki. Fileleri havalandırdı.
Görünmezken yedi golü.
Rakibinin süper güçlerini engelledi.
Vay uyanık vay. Seni.
Rakibini şaşırtarak 3-2.
Ulan zıplamayacaktım ben.
Çekişme had safhada. Şansını kafayla denedi. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Yıkıldı uzaktan.
Gol peşinde. Harika kurtardı.
Reis. Çek. Bırak lan peşimi. Lan bırak lan.
Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Oradan
Namussuz. <laughs>
filelerde.
Bu arkadaşı kaldırın abi.
Kurtardı.
Bu arkadaşı ortadan kaldırın.
Alta doğru vurdu.
İleride bize lazım olabilir.
Gol! Ceza sahasına doğru. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Bu da biliyor ha oyunu. Bak. Seni uyanık seni.
İşte bu kadar.
Kurtardı ama sekti top.
Rakibinin altından gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Bak. Vay uyanık. Alttan atarsın he.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Oo, yapmayacaktım o hatayı ya.
Maç şimdi 6-5. 45 saniyeyi doldurduk. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Alttan gol amaçlıyor. Gol!
Bu kurnaz biraz. Buna ben şimdi şöyle bir gol atayım abi. Yıkılsın önce bir.
Sana astı. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şanssız direkten sekiyor. Direkten
Ah be. Çift gol basacaktım he.
homurdanmalar başladı. Çift gol kullanıldı.
Ulan be bas.
Allah'tan bu gol ikilik değil.
Vay uyanık.
Süper güçler.
Çok be. Çok güzel.
Gol, gol, gol.
<laughs> Seni kurnaz seni.
Havadan
Seni kurnaz.
kalesini gole kapadı.
He? Bir de döveyim ben bunu, dur.
Fileleri havalandırdı.
<laughs>
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın bitimine 10 saniye.
Yıkıldı, zıplamaya başladı. Kaleye sokayım bunu. Kaleye soktum. Gol.
Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Gözler artık hakem ağları deldi.
Yıkıldı, yıkıldı, bitti. Mahvettim onu, mahv.
Yerden yuvarladı. Hakem son düdüğü çaldı.
Daha beni unutmaz.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Yalnız biraz önceki arkadaşlar hileyi gördünüz değil mi? 5 saniye kala maçın bitmesine. Topu havada dondurdu uyanık. Ulan kerkene, seni yazdım, bulacağım seni. Seni bulacağım oğlum. Laverne.
Oyuncular yerlerini aldı.
Çaykur Rizespor.
Maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı.
Şunu atabiliyor muyuz diyecektim de.
Top iki taraf arasında çok hızlı bir gol.
Vay pirana.
Güzel şut.
Vesikalık alırım. Vesikalık.
Süper kurtarış. Kafayla şut çıkardı.
Adamın gece rüyasına girerim cankıl.
İyi vurursa gol olur.
Ulan basamadım be.
Kendi kalesine gol attı.
Basamadım be.
Yukarıdan gol peşinde.
Hadi be. Fazla yaklaşmamak lazım buna.
Golü üstten arıyor.
Vay kerkene.
Şansını kafayla denedi. Kafasıyla vurdu. Top direkt ve maç bol gollü başladı.
Ulan. Kıçına başına. Vay.
Gol, gol, gol.
Bak şimdi ben sana ne yapacağım.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Olmadı.
Vay arkadaş, şansa bak ya.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper pas.
Ulan kıçına başına çarpıp bize giriyor top ya.
Oradan golü var. Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı.
He, müthiş karşıladı kendi kalesine.
Kendi kalesine yaptı. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Ceza sahası işte gol.
Affetmem.
İşte gol.
Şuna bir çift gol basacağım şimdi.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ah.
O nasıl bir şut? Çift gol geliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ulan çift gol bastım.
Maçın son 30 saniyesi.
Namussuz kurtardı topu be.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Harika bir pas çıkarıyor. Örümcek ağlarını temizledi.
Tam bir piranaya denk geldik ya.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O kadar kolay değil dedi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kafasıyla vurdu. Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
Affetmem. Seninle bir rövanş oynayacağım ama çok balıksın.
Maçta son anlar. Rakibini şaşırtmak için kafasında işte
Seninle bir rövanş yapmak istiyorum. Sen çok balık bir çocuksun.
adeta gol yağmuru izledik.
Gel lan Rize Sporlu. Gel bakalım. Hadi bakalım gel rövanşa. Kaçtı. İyi oynadığın zaman zor bela böyle balla yendi mi gelmiyorlar arkadaşlar. Ulan diyor bu diyor beni parçalar. Sinem Hanım.
Ben Spikeriniz Ercan Taner.
Sinem çok yakışıklısın.
Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bugün çok güzelsiniz Sinem Hanım.
Zorlu 90 ilk tercih kendi kalesine attı.
Sub-Zero yaptı, tutamadı Sinem.
Top kale büyüdü.
Vay kurnaz Sinem.
Top direği yaladı. Çift gol.
Yemezler Sinem.
Güzel şut.
Beni kandıramazsın Sinem diyor diyor.
Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi.
Neydi Ankaralı şey var ya.
Direkten sektirdi. Güzel bir kafa vuruşu.
Kandıramazsın beni Sinem.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Eyvah Sinem çok balık.
Durum 1-1.
Sinem çok balıksın.
Gol mü?
Kendi kaleme attırdın Sinem.
Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
<laughs>
Kafayla şut çıkardı.
Hop.
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Sinem kaybol. Ulan.
Boşa özel güç harcamamak için sona 90'a taktı.
Affetmem Sinem.
Oyuncu küçük kale kullandı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Kız. Vay vay kurnaz.
Maç 3-2.
Vay pirana.
Kafasıyla vurdu. Ve topu ağlarda.
Resmini çekerim Sinem.
Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir.
Gece rüyalarına girerim. Bıyıklarını yolarım Sinem.
Kale direğini akıllıca kullandı.
Ulan ikidir kurtarıyor, bu kadar bal oluyor.
Yerden gol arıyor. Allah'ın bulasa savunma.
Ne yapayım, nasıl savunmayayım, ne yap?
Çok kötü yere gitti.
Baksana pirana gibi bir şey.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kalede çok bekliyor.
Şimdi bak ona ne yapacağım bak.
Hakem uyarabilir.
Hop.
Yerden sert vuruş. Şansını kafayla denedi.
Bak Sinem şimdi sana ne yapacağım.
Mükemmel bir kafa golü. Çift gol kullanıldı.
Hadi be.
Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yön özel gücü bas. Şaşırtıcı bir gol.
<laughs>
Müthiş, müthiş.
Ya çok balık bir kız ya.
Gol.
Bak.
Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. İyi kurtardı. Yukarıdan gol peşinde. Maçta son 5 saniye.
Çok balık ya. Çok balık.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Acayip balık. Gel kız seninle rövanş yapalım hadi.
Birbirinden
Gel seninle bir rövanş yapalım bak. Gelmeyebilir. Aferin kız. Bu dedi şimdi ulan bu oyunu bilmiyor. Ben bu keki patates ederim dedi.
iki oyuncu yeniden sahada, rövanş maçı başlıyor.
Bak şimdi ona ne yapacağım.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Müthiş olmadı. Topu istemeden süper gücünü erken kullandı.
Sinem kandıramazsın. Vay kerkeniz.
Çift gol geliyor. Kafa vuruşu geldi.
Çift gol bastı bak.
Ters yön özel gol.
<laughs> Ters yön bastı. <laughs> Sinem patates edeceğim seni Sinem.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve yine kurtardı.
Vay kerket olan alttan attı be.
Yine. Maç şimdi 2-1. Ve küçük kale kullanıldı. Güzel Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Üstten gol peşinde. Top bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Bedavaya zıplıyoruz ya.
Süper kurtarış. Çift gol.
Çift gol bastık da.
Yerden yuvarladı.
Bir de gitse top ileriye.
Kafa vuruşu geldi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
<clears throat>
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru bir kafa ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Kendi kalesine attı.
Çok balıksın Sinem.
Golü üstten arıyor. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir.
Rövanşta sana bırakmam.
Bu fark Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Rövanşta sana bırakmam Sinem. Bak şimdi ters yönü basıyorum.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı.
Sinem'in aklı dağılıyor bak.
Ters yön kullanıldı.
<laughs>
Kafayla şut çıkardı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ters yönü bastım diye şaşırdı.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Ulan.
Maçın skor 5-5.
Nasıl bir kız bu ya? Nasıl bir pirana arkadaş?
Şansını kafayla denedi. Havadan vuruş.
Bak ya.
Mükemmel bir gol. Kalesini gole kapadı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafasıyla vurdu. Yerden sert vuruş.
Ulan çok balık ya.
Gol! Çok kritik saniyeler. Gol!
Kol bozuk he.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu şut gol oldu.
Bak ya.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ya inanılmaz balık bir kız ya.
Maçta son 5 saniye. Son saniyeler ve gol! Buzlama süper gücü geldi.
Ulan tuttu, görüyor musun? <laughs> Ulan.
İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Senle bir daha oynardım ama bir maç daha yapayım. Sinem felaket oynadı. Vay pirana.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top atışıyla maç baş. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırttı. Maç golle başladı. Çift gol kullanıldı.
Sinem beni hırpaladı ya. Mahvetti. Mahv.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ters yönle yok, kafayla attı.
Ters yön bastı. Bu kafasına göre oynuyor bu. <laughs> Tam benim kalemim.
Ve şimdi işler daha kale buzlandı. Top direkten döndü. Top buz oldu.
Oğlum kaç tane gücüm var lan?
Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs>
Havadan vurdu.
Bitti. Gücü kalmadı. Bak şimdi ben seninle nasıl oynayacağım.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Gel buraya kerkenes.
İyi vurdu. Kafayla şut çıkardı.
Seni pirana seni.
Direkt geçit vermiyor. Yerden gol peşinde.
Ulan alttan atamadım be.
3-1. Çift gol geliyor. Allah'tan bu gol ikilik değil.
Ulan çift gole bastık, kendimize girdi.
Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda. Hayır, hayır, tribünler kendi kalesine attı.
<laughs> Ne oldu lan? Aşırtma.
45 saniyeyi geride bıraktık. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Şansını kafayla denedi. Top ayağına tam oturmadı ve kötüye gitti.
Ulan bu golü atıyorum sana bak.
Gol için her şeyi yap.
Vay uyanı.
Durum 4-4.
Bakalım beraberliği ters yön özel gücü geldi. Maçta yalan her sürü gol getirdi.
<laughs> Ne oldu lan ters yön?
Gol, gol, gol. Rakibini şaşırtarak yer. Gol.
Affetmem. En sevdiğim oyuncular zıplayanlar.
Rakibinin ardından gol peşinde.
<clears throat>
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Müthiş karşıladı. Akıl dolu bir vuruş.
Oo, hi. Üstten atmayı. Vay uyanı.
Yerden sert vuruş. Emniyete söyleyin.
Seni.
Kimse direkte değil. Her an aman Allah'ım gole bakın.
Ulan bir kere de sekme be.
Direkt son saniye golü olabilirdi. Güzel şut. Hakem maçı bitirdi.
Vay pirana zıplamayla.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı.
Arkadaşlar müthiş maçlar oldu. İnanın parmağım ağrıdı. İzleyen arkadaşların hepsi lütfen Nitro Türk ailesi olarak beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yine sizin için kıran kırana mücadele vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.